Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi. Bakınız beklenen misafirim geldi. Hallo Tyson.
Hallo.
Moet ik jou Tyson noemen of Manuel?
Manuel is goed, ja.
Sana dedim arka isimle mi sesleneyim arkadaşlar, ön isimle mi? Welkom bij Hok en Huis.
Dank u.
Benim evime hoş geldin, kümesime hoş geldin diyorum arkadaşlar. Herkesin beklediği gibi buluşmamız bugün gerçekleşti arkadaşlar. Bugün güzel bir hava var. Bugün eşi de bize yardım ediyor. Eşi bizi filmi yapıyor. Yani filme çekiyor. Hallo An.
Hallo.
<laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi yeni kuşlarımız geldi. Tyson evimize misafir oldu. Şimdi isterseniz ne getirmiş bize? Come on. Welke Tyson? Even kijken, hoe mag je open? Arkadaşlar sandığına bakın, gerçekten güzel sandık.
Dat is niet gaan vliegen, hè.
Ne? Oh. Evet arkadaşlar. Bizim yüzüklerimizi, 4 tane yüzüğümüzü Belçika'ya yollamıştık. Bakınız 21 numara. Tyson bize yüzükledi. Biz de ona Belçika yüzüklerini yüzükledik arkadaşlar. Ne yaptık? Şimdi kuşlar elimize geldi. Bakınız 21'i yüzüklemiş arkadaşlar. Wat voor soort is dat, Tyson?
Kees Schroevers.
Yani Hollanda'dan. Uit Nederland.
Nederlands, ja.
Arkadaşlar Kees Schroevers burada Hollanda'da büyük bir yarışçı. Kendisi ondan almış, satın almış ana babayı. Bize de bunları yüzükledi arkadaşlar. İşte andere ook zelfde Tyson?
Nee, nee, nee.
Bak tabi salak. Bunu arkadaşlar benim sandığıma koyuyorum. Ben şimdi şöyle yapayım. Tyson. Heb jij oh die. Is een broer.
Dit is ook een Ja.
Of zus. Arkadaşlar bu da 22 numara. Teminki gösterdiğim kuşun kardeşi. Kees Schroevers dedikleri, yani Hollanda'dan Duiven denk ik.
Duivin.
Dişiye benziyor. Bakınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bize layık görmüş Tyson. Biz de ona şimdi 4 tane kuşumuzdan vereceğiz arkadaşlar. Ama ondan öncesi twee rode, yani 2 tane kırmızı getirmiş. Benim biliyorsunuz kümesimde kırmızı yok. Ik heb geen rode, jij weet wel Tyson. Kendisine dedim ki kuş yarın yarıştan gelirse arkadaşlar kırmızı olduğu için anlarım senin kuşun olduğunu. Als de duiven van jou die rode van de vlucht thuiskomen, dan weet ik 100% van jou is.
Dat is goed gezien, hè.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şunu da koyalım yerine. Şimdi biraz sert olmuş. Hey, deze. Wacht even. Ah, hier. En de twee is rode. Kırmızıları çıkarıyoruz arkadaşlar.
Aa. Evet. Beklenen kırmızılarımız arkadaşlar. Bakınız. And the sort?
Polfliet.
Polfliet.
Polfliet. Uit België. Ja.
Polfliet arkadaşlar, ben duymadım ismini ama kendisi çok methetti. Onun Belçika soyundan arkadaşlar. Marathon of Vitesse Witvond.
Nee, meer dan 500 kilometer.
Ya.
Dus, ja.
500'den sonra arkadaşlar dizel dediklerimizden yani maratoncu biraz. Bakalım deneyip göreceğiz arkadaşlar. Bu da kardeşi.
Duivens.
Ya. Denk duiven.
Deze een duivin, ja. Een duif.
Deze, ja.
Duif.
Denk allebei duiven. Doffer?
Een doffer.
Arkadaşlar buna erkek dedi. Ben de şöyle bakıyorum. Erkeğe benziyor ama şu dişi. Zeker deze duiven ha?
Deze duivin, ja.
Ya. Evet şöyle gösterelim arkadaşlar. Bakınız. Kırmızılarımız geldi. Şimdi ben bunları ne yapacağım arkadaşlar? Direkt kümese atmayacağım. Ik zet ze apart. 3 dagen. Ik zo vertellen nou en dan zet ik ze in de hok.
Ah ja, dat
Ja, niet nou gelijk. Wacht even. Evet arkadaşlar. Meşhur Tyson. Iedereen vroeg, herkes soruyordu bana. Tyson diye. İşte Tyson bu arkadaşlar. Ben şimdi kendisine birazdan birkaç soru soracağım. Anlatmaya çalışacak. Şimdi önce kuşlarımızı verelim. Tyson. Geef die. Zet maar hier. Die rode. Ja, de. Bak deze maar. Evet arkadaşlar, şimdi biz kuşlarımızı aldık Tyson'dan. Biz ona neler vereceğiz arkadaşlar? Bakınız. Deepifey'nin yavrularından, benim kendi kuşlarıma girdiğim yavrulardan. Bakınız bir tanesi aynı baba. Zijn vader zelf als deze kleur. Yani babası aynı renk olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Kijk eens. Bakınız. 11 telek arkadaşlar, sayabilirsiniz. Elf Penner dedikleri 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakınız biz de bunları veriyoruz şimdi ona, kendisine. Güzel bir erkek. Deze is doffer. Deze ook doffer denk ik Tyson.
denk twee doffers zijn het.
Ya ikisi de erkeğe benziyor. Şimdi Tyson var open, hier open.
Ja.
Zet ik ze hier hè?
Ja.
En de twee. Die zijn van jou. Oh, deze is ook van mij hè? Arkadaşlar bakınız o gönderdiği yüzüklerden şöyle göstereyim. Nummer 60 yani 60 arkadaşlar. Bu benim Blauwwitben dedikleri yani saz kanatlarımın yavrularından. Şöyle gösterelim. Bu da Tyson'a hayırlı olsun arkadaşlar. Tyson.
Ja.
Mag je daarin zetten. Önce kuşları gösteriyorum arkadaşlar. Ondan sonra Tyson'la biraz konuşacağım. Biraz kendisi utangaç, kusura bakmayın yani. Waar is andere Tyson? Oh, hier.
Evet. Bakınız. Kardeşi Daisy Stoffer. Ja, deze duiven.
Duiven,
Ya. Bir erkek bir dişi arkadaşlar. Bakınız gene onun yüzükleri ama kuşlar bizim kümesimizden gidiyor. Hayrını görsün arkadaşlar. Wat denk je van?
Mooie duiven. Ja.
Ne düşünüyorsun dedim. Harika kuşlar, güzel kuşlar dedi arkadaşlar. Kijk eens. Is een duivin.
Een duivin.
Ja, maar deze doffer. Evet sevgili dostlar. Şimdi olaya gelecek olursak. Ik moet hem vertellen hoe moet ik jou met jou kennis gemaakt. Arkadaşlar 2 sene önce içeride bir erkek vardı ya Belçikalı. Onu ben yakaladığımda Tyson'ı aradım. Tyson dedi ki almaya gelemeyeceğim ama kuş dedi Hollanda'dan satın alma. Yani şunların bana getirdiklerin soyundan. İstersen dedi kağıdını yollayayım dedi. Ben de dedim madem yollarsan sana dedim seneye geldiğinde 2 tane yavru hediye dedim. O da dedi öyle yapmayalım dedi. 4 tane yüzük yollayayım. 4 tane sen bana yolla değişelim dedi. Ve gün bugünmüş arkadaşlar. Anlattığım Tyson geldi. Ik heb verteld, die doffer van jou hier gekomen. We hebben zo kennis gemaakt. Ja. En dan, ik heb gezegd, jij krijgt van mijn jonkje. En jij zegt, oké, stuur ik 4 ringen. Stuur maar 4 ringen. Ja?
Ja.
Dus zo gegaan Tyson, hè?
Zo is het, ja.
Evet. Arkadaşlar, demin Türkçe anlattığımı şimdi Hollandaca anlattım arkadaşlar. Anlasınlar diye. Zijn mooie.
Hele mooie.
Echt mooi. Apart. Ik hoop dat goed vliegen. İnşallah iyi uçarlar arkadaşlar. Bakalım bizim kırmızılarımız ne yapacak? Tyson hier?
Nee, hier. Hier bij. Dat is oude duiven.
Oh ja. En je hebt mijn andere cadeau gebracht dan.
Ja.
Bakma. Arkadaşlar. Is dat duiven?
Duiven.
Doffer.
Ja, nog weer.
Arkadaşlar bana şimdi bir hediye getirmiş. Bakınız. Ook lütfen.
Halfbroer.
Van Schroevers.
Van die, ja.
Bana yakaladığım kuş vardı ya arkadaşlar. Onun yarım kardeşi bu. Yani ya.
Deze en die doffer, zelfde vader, maar deze andere moeder.
Bunun sadece annesi değişikmiş ama onun diyor father zelf toch?
Ja.
Babaları aynı, anneleri değişik arkadaşlar. Yani yarım soy dediğimiz, yarım kan dediğimiz arkadaşlar. Dankjewel. Hey, lek op mijn duiven.
Ja.
Deze doffer?
Ja.
Zo klein.
Dat is van de derde ronde van vorig jaar.
Ja. Ja, doffer ja.
Het is niet buiten geweest bij mij.
Arkadaşlar bu kendine hiç uçmamış. Çok diyor güvendiğim bir soy. Lütfen diyor Ergünay dener misin dedi ama tabii biz bunu yarışamayız, edemeyiz. Biz bunu ne yaparız? Alleen zetten in de kweekhok.
Ja.
Yalnızca yavru alırız arkadaşlar. O da bu sene artık geçti. Seneye inşallah. Kartını da getirmiş. Bakınız 38 numara. Is dat de kok hier, Tyson?
Ja.
Wacht even. İsterseniz zal ik die doffer pakken van jou, ja?
Evet arkadaşlar. Bu kuş sayesinde Tyson'la tanıştık. Şimdi ben çok konuşuyorum. Bazılarınız diyecek abi konuşturmuyorsun ya, ama kendisi biraz cesaret edemiyor. Bakınız bu kuşu yakaladığımda ben Tyson'ı aradım. Tyson kijk. Zelfde hè?
Ja, 42 jaar.
Ja. Ve kuş benim oldu arkadaşlar. Kağıdını gönderdi. Dostluk böyle başlıyor arkadaşlar. Ve ondan sonra da ben ona teklifte bulundum. O bana teklifte bulundu. Ve böylece ne pekişti arkadaşlar. Tyson, ik weet niet hoeveel minuten is aan. Staat erop onder?
10.
10 minuten. Even die mensen willen over jou iets weten, zeg maar. Hè? Arkadaşlar şimdi kuşlarımızı aldığımıza göre biraz Tyson'a sorular soralım. Bakalım ne diyecek. Hoe oud ben jij Tyson?
Ik ben 47.
Kaç yaşındasın dedim. 47 yaşındayım dedi. Hoe lang ben je bezig met duiven?
Een vijftal jaar.
Kaç senedir kuşlarla uğraşıyorsun dedim arkadaşlar. 5 senedir profesyonel yarışıyor. Onun yüzden gitmiş iyi yerlerden kuşlar almaya çalışmış. Seni tanıdığıma çok memnun oldum dedi. Senin soyunda deneyeceğim dedi. Hoeveel jong heb jij nou?
Nu voor het moment buiten komen 17.
17 tane yavrusu şu anda dışarı çıkıyormuş. Nog hoeveel totaal?
Denk in totaal een klein 40 jongen deze jaar.
40 tane yavru almak istiyor arkadaşlar. Ben gibi. Heb je 40 ringen dan?
Ja.
40 tane yüzük sipariş etmiş arkadaşlar. Şunu ben bir salayım. Eerst deze zitten. Maar wat heb je geleerd in 5 jaar tijd? Wat is belangrijk?
Gezond, hè, gezonde duiven.
5 sene içinde ne öğrendim dedim arkadaşlar. Bakınız ben buna konuşturmuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Dediği ben her zaman söylüyorum ya. İlk başta kuşların sağlığını söyledi. Gezondheid en dan?
En goed presteren, hè.
Ya en dan diyor iyi diyor şey yarış kazanmaları veya dereceler almaları diyor. Maar jij weet zelf ook hè, die jonge duiven begint al in eieren.
Ja.
Yumurtadan başlıyor arkadaşlar sağlık. Yumurtadan eğer kötü çıkıyorsa zaten ben her zaman anlatıyorum videolarımda. Hiç boşuna uğraşmayın. Sağlıklı bir kuş kaybolmaz. Sağlıklı bir kuş yarış kazanır. Ik zeg, jonge duiven begint al in eieren. Als gezond is. En dan presteren.
Ja.
Als gezond is hè. Zonder gezondheid kunnen ze ook al beste van de wereld is, niks.
Niets. Nee.
En iyi kuş bile olsa sağlığı iyi değilse arkadaşlar boşuna. Şimdi, dan bir tane daha soru sormak istiyorum Tyson'a. Stel Tyson, iemand wil beginnen. Jonge gast. Genç bir arkadaşın başlamak isterse. Wat wil jij zeggen tegen hem? Dus wat moet hij doen? Ne yapması lazım?
Voor te beginnen goede duiven aanschaffen.
İlk başta iyi bir kümesten iyi bir kuş sahibinden alması lazım. Wat is goede duif voor jou?
Oh ja.
Op papier?
Nee, niet belangrijk.
Wacht even.
Sordum. Senin için dedim iyi kuş ne demektir? O da dedi ki kağıdın üzerinde mi iyi olsun dedim. Yok dedi. Benim için önemli değil dedi. Wat is belangrijk? De duiven van de vlug komen.
Sowieso.
Ja.
Ja, zeker.
Yarışlarda kuşun iyisini kötüsünü arkadaşlar yarışlarda bilirsiniz. Yoksa kağıt üzerinde bana getirse şimdi böyle doldursa hepsini arkadaşlar. Bu şampiyon, bu şampiyon. Bu uçmadıktan sonra burada arkadaşlar. Als deze niet vliegen, dan dat is al papier is niks.
Nee.
Kağıdın bir önemi yok arkadaşlar. Bu arada şimdi unutacağım gene. Buraya yazdım elime. Sevgili Rüstem dostum İstanbul'dan. Torunlarına seyrediyor beni. Yağız Efe ve Ediz ve Rüstem dostuma buradan çok selamlar. İkisini de yanaklarından öpüyorum arkadaşlar. Üzerimde kalmasın. Devamlı böyle selam söyleyenler oluyor, kalıyor. Ve şimdiden söyleyeyim size. Evet, Tyson, hoeveel kilometre hebben jullie gereden?
163.
163 kilometre arkadaşlar sürdü geldi. Bakınız benimle tanışmak istedi. Hem bana yavruları getirdi hem de ben ona yavruları verdim arkadaşlar. İnşallah da orada başarı. Ik hoop dat die jonge duiven bij jou goed vliegen of bij mij. Dan weten wij, ja, weten wij misschien volgend jaar iets anders doen.
Zo, hè? Zeker.
Van andere koppel, ja.
Zeker.
Diyorum eğer iyi uçarlarsa veya uçmazlarsa fark etmez arkadaşlar. Ben söylüyorum ya arkadaşlıklar bozulmasın. Seneye dedim başka kuşlarla değiştirebiliriz, edebiliriz dedim arkadaşlar. Ve şu sandığı da göstereyim. Die hebben bij in België gekocht.
Die man?
Ja.
Ja,
Tamam, wil je dichterbij komen? Gel. Arkadaşlar görüyor musunuz? Reti dedikleri ne diyorlar? Kamış. Kamıştan güzel bir sandık arkadaşlar. Şöyle kibar. Bakınız kendisi 5 senedir uğraşmasına rağmen her şeyi profesyonel olarak 5 senedir yarışıyor arkadaşımız. Ama geçen sene güzel dereceler aldı. Heb je vorig jaar een paar goede prijzen gehad, hè?
ja, zeker. Op Châteauroux.
Château hoeveel kilometer is het?
Châteauroux is bij ik 430 ongeveer.
430 kilometrede hoeveelste geworden?
57.
57. Arkadaşlar ya, ama kendi derneği değil. Kring toch?
Ja.
Yani bölgelerde arkadaşlar 57. En met welke soort? Met schroevers?
Met schroeven.
Arkadaşlar bana getirdiği kuşların direkt kardeşleriyle. Bizim zus of broers, hè?
Ja.
Waar ik nou heb hier.
Ja, die blauwe.
Arkadaşlar maviler var diye getirdiği. Onların soyunun arkadaşlar büyük kilometrelerde yarışacak. Yani bu, maraton değilim, midfond dedikleri yani orta mesafenin üstünde arkadaşlar güzel geliyor diyor kuşları. Welke doe jij niet verduisteren, hè?
Nee, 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 die verduisterd.
Nee, alleen natuur.
Ja.
Arkadaşlar o karartma yapmıyor. Ki sordum karartma yapıyor mu diye. Ben diyor öyle yapıyorum Ergünay diyor. Ama benim yapmam lazım. Ben anlattım durumlara ne olduğunu. Çünkü o bir kere yavruyu aldığı zaman bitiyor. Hemen ayırabiliyor. Benim şimdi bu sene ilk defa öyle oldu. Öbür tarafta çünkü biliyorsunuz yavrularımız var. Pardon gençlerimiz vardı. Onların altına yumurta kaydırarak böyle yaptık. Normal şartlarda ben iki kere yavru alıyordum. Ya Tyson, 40 ringen besteld, dus alle 40 ringt.
Bij tot ongeveer 38 gaan zijn, denk ik. Bijna 40.
40 yüzüğümden diyor 38 tanesini yüzükledim diyor. Bizim durumumuz aşağı yukarı. Biz 38 tane yüzüklemedik de aşağı yukarı 3-5 tane daha yüzükleyecek arkadaş. Bunları da buradan götürecek. Ik hoop dat echt goed doen bij jou. Maar die soort, jij weet wel, ik hoef niet te vertellen. Andere, mijn minimaal 24 jaar, mijn stam, hè. Je hebt gezien ook foto's, alles.
Ja, ja.
Dedim ki arkadaşlar 24 senelik soyumun iki kardeşini götürdü, bir de iki yavrusunu götürdü pardon. İki tane de DPF'ine kendi kırmamızı götürdü arkadaşlar. Birisi 11 telek. İnşallah kendisine orada bir şeyler yapar. Ben de gurur duyurur arkadaşlar. İnşallah ama jonge duiven, jij weet wel altijd risico.
Ja, tuurlijk.
Yavru her zaman risikodur arkadaşlar. Kaybolabilir. Soms hey, in één keer één klad afgelopen.
Ja, en weg. <laughs>
Diyor ki bir araya bir şey girdiği zaman diyor bir atmaca, doğan hepsiyle gidebiliyor arkadaşlar. Bu böyle. Görüyorsunuz biz ne zamandır 2-3 aydır uğraşıyoruz arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Doğanın kanunu. Biz elimizden geldiğince bunu en iyi şekilde yetiştirmeye uğraşıyoruz. Kendisi gerçekten takdir ettim. Güzel yavrular da getirmiş. Dediğim gibi kırmızı yavrularımız hiç yoktu. Rode duiven heb ik nooit gehad.
Nee?
Nooit. Eerste keer van jou. Dus gaan wij testen. Ja, wie weet. Hè? Misschien wordt kampioen.
Twee broers ook goed vliegen, hè, deze jaar.
Ja?
In 21.
İki kardeş arkadaşlar güzel uçmuş. Ok rode.
Wat zo, ja.
İki tane kırmızı kardeşi varmış arkadaşlar.
Op 4 zo.
Ya.
Op Argenton.
Argenton hoeveel kilometer?
Ook de 461.
400 561 kilometre arkadaşlar.
561.
İyi, hoeveelste geworden?
57 nog.
Ok. O da 57. olmuş arkadaşlar. İki tane yani kringde dediğimiz arkadaşlar toplamda yani tek dernekte değil. Güzel başarılar arkadaşlar. Bakalım bizde ne yapacaklar? Kırmızılarımızı dediğim gibi hemen atmayacağım içeri arkadaşlar. Ik zet ze apart. Een paar dagen. 3 gün ayrı koyacağım. Ondan sonra yavaş yavaş kümesimize adapte etmeye çalışacağız arkadaşlar. Tyson, ik weet niet hoeveel minuten aan nou?
18.
Oo, 18 dakika oldu diyor. Bu arada hanımı çekiyor. Ik zeg dankjewel aan. Dankjewel.
Dank u.
Wacht even, niet doen. Klaar. Oh. Heb jij niet afgezet hè? Veri kapattı yalnız arkadaşlar. İyi ki kapanmadı. Arkadaşlar üşüdük, soğuk. Tyson biraz utangaç. Kusura bakmayın. Pek konuşmayı sevmiyor. Benim de çenem düştü. Ne diyorduk arkadaşlar? Herkesin bildiği kendi kadar, benim bildiğim bu kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son vereyim arkadaşlar. Dediğim gibi beklenen buluşma gerçekleşti. Ne diyordum? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerini oynasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Zwaai Tyson. Ja, nou kun je afzetten ya.